Ruhsat.
Abi şöyle söyleyeyim. Muayenesi yok.
Tamam, aracın anahtarını ben alayım.
Al abi.
Sen de ekip aracına doğru gidelim, kontrol yapalım.
Ehliyetim.
Tamam, üflemeyecek misin?
Yok üfleyeyim. Yok açamıyorum.
Ne zaman içtin en son?
Abi ben normalde akşam abimin ayağı kırık. Onu götürdüm. Orada bir tane bira içtim ki yeni yolda bira açtım. Yalanım yok.
Tamam, çıkmaz belki. Yavaş yavaş üfle bakalım.
Abi promil hakkım %20. Kurban olayım, ben ikinciye aldım. Muayeneden yazmak istiyorsan yaz. Benim muayenem yok zaten. 40 bin lira borcu var. Ama ehliyeti ben ikinciye aldım. Tekrar şu an iptal olursa 6 ay bekliyorum. 6 ay sonra tekrar alıyorum.
Tamam, bunları ben biliyorum zaten. Üflemen gerekiyor şu an.
Abi lütfen bir istisna yap.
Şimdi üfleme şansın yok.
Benim daha önce bu Kestel'de bir abi aldı. Benim bir arkadaşımın kankisi çıkmıştı trafikçi.
Üflemezsen yine ehliyetin iptal olur.
Biliyorum. Abi ama
Üflemek zorundasın yani. Bunu yapacak bir şey yok. Bunu yapacak bir şey yok. Artık şansına yani.
Yavaş yavaş üfle. Çıkmaz belki, sen üfle bakalım. Üfle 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 üfle. Üflemiyorsun ki. Üfle. Üfle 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 üfle. Tamam.
abi.